Keşke üç kişi Abi senin kameran çok iyiymiş ya. Saatini doldurmuyor saatini. Kamera mı? Saatini yemeyelim. Arabamızı yakmak için attık ya. Arabamızı yakmak için attık ya. yakmak için attık ya. Arabamızı yakmak için attık ya. Arabamızı orada Abi güvenceli değil mi abi? Abi bir sopa yapalım. Bir yere bir gezintiye koyalım, Gezintiye verse biraz daha da güzel oluyor da bazen güzel. Evet ya vuralım. Bismillahirrahmanirrahim. Mesaye başladı özdemir. Alo buyur İbrahim abi. Ee, 20-25 dakikaya dükkana geleceğim, arayacağım seni. Tamam. Oğuz, eyvallah söyleyeyim sana. Bu eke kanadını dizsin ondan sonra iyi başlayacak yani. Çok rahat batacak yani. Ben bunu erkeğe çek olur. Ya benim uçurdum mavi olmuş beyaz yok. kadar rahat çıkarmış ki abi. O kadar rahat çıkıyor ki abi. Bu biraz sabunu gibi oynamıyor muydu? Üçte oldu. Or, yani, oldu tatlı. Yani üç tatlı, üç tatlı abi, o sabunu gibi oynamıyor bir muydu biraz? Bir sabunu bir perçemli bir gibi tane. oynamıyor muydu? Ya, yani, bir